Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Seda'nın evine hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz Allah'ın duacıyız. Halil'le Seda Nursevim'in çeyizlerini gösterdim. Şimdi Seda'nınkileri göstermesem olmaz. Çünkü benim 3 tane Allah'a emanet çocuğum var. Geçen gün arkadaşımızın biri de dedi, inşallah dedi, bir Seda'nınkileri görürüz dedi. Bir Seda'nınkileri gösterirsen iyi olur abla dedi. Bu gösterdiğimiz yazmalar, havlular bayağı arkadaşlar izlenildi. Sağ olun, Allah razı olsun. Bugün de Seda'mınkileri göstereceğiz. Tabi Sedam birazını kullandı, birazını kullanmadı. Çocuklarına hatıra el emeği, göz nuru. Yazmaların hiçbirine de takmadı. Birkaç tane arkadaşın hediye götürdü. Bir Yasinler'de, Mevlütler'de olursa başörtü diyor. Bir de mutfakta başörtü, işte yemek yaparken falan başını alıyor. Yemeklerin içine şey olmasın diye. Fazla yapmadı. Yani çocuklarına da birazını hatıra, şimdiden sonra göreriz, göremeyiz diye birazını çocuklarına hatıra koymuş. Şimdi Nursevim telefonu beri getirecek. Geçen biraz bizim göstermeye çalıştık ya. Gösterdiğimiz çeyizlerde yani yakından gösterseniz daha iyi olurdu demişler. Yakından göstermeye çalıştık ama yine de biraz uzak kalmış. Bugün Nursevim benim yanıma gelecek. Nursevim benim elimi gösterecek. Sadece kendimi göstermeyecek. Birer birer göstermeye çalışacağız. Şöyle bunun kremine ben sevim ördüm. Bu da beyazı. Bunu arkadaşlar bu kıl ip diyorlar, simli iplik diyorlar, tiftikli ip diyorlar. Şöyle gelinlik şalı bu. Dur Sevim, yakından çek şöyle. Bunun örneği çok güzel, çok da güzel örüyor.
Evet, gelinlik şalı.
Evet. Bu Seda'mın gelinlik şalıydı. Buna arkadaşlarının balolarda böyle elbise giydiği zaman üzerine bazen ediyor. Şöyle. Bunu da kayınvalidesi örmüş. Yine bu da ayna. Dur sen yakından çekiyor mu annem? Bir gel çık. Şöyle göstereyim. Buna da kayınvalidesi koymuş. Bu da yine simli iplik. Tiftikli ip. Bu da çok güzel. Bunu da ben yapmıştım. Bunun ipi de çok güzel. Bunun örmesi de çok zevkli. Ya kalın bir de sıcacık. Polar gibi çok güzel. Hem de büyük. Şöyle Nursevim komple alırsan.
Püsküllü.
Evet. Bu da Seda'nın. Bunun grisine de Nursevim örecek. Mor seviyor gerçi de. Ben de kendim moruna siyahı çok sevdiğim için o zaman da her şeyin üstünü gider bu. Bu da mor şalı Seda'nın. Nursevim'in de var da iki tane biraz daha örecek Nursevim'e. Yine buna da kayınvalidesi örmüş. Şöyle Seda'nın. Görünüyor mu Nursevim yakın?
Hı hı.
Allah razı olsun, kayınvalidesi de çok örmüş.
Bu da Seda'ya hediye gelmiş. Kuaförü var Dilek. Kuaförden hediye gelmiş. Bu da yeni. Yeni mi geldi Seda?
Hı hı.
Çok güzel.
Bir ay falan önce Dilek ablam sağ olsun, çok teşekkür ederim ona.
Buradan Dilek'e teşekkür ediyoruz.
Onu da çok beğenmiştim. Hemen bana da yaptırmış aynısı.
Evet, arkadaşını görmüş, beğenmiş omuzunda hemen aynısına Seda'yı da yapmış çenizine. Yakından göster Nursen bir. Bunun örneği çok güzel.
Göster.
Şöyle. Örmesi de güzel yani. O kadar zor değil yani. Basit, hevesli örülecek yani.
Çok şık. Günlük bile kullanıyorum ben onu. Çok beğeniyorum yani.
Evet.
Hani şu şeylerde.
Orada ne var?
Başta istersen yazma.
Ha, getir. Burada da yine Seda'mı yaptım. Şunlar şal. Şalları açmamız gerek yok. Şunlar düz şal. Dur sen bir o yakından, bayağı yakından göster. Hep bunlar el emeği, göz nuru arkadaşlar. Geçen bir tane arkadaşımızın biri demiş ki hep demiş tığ oyası, iğne oyası yok demiş. Ama bizim de buralarda böyle yazma tığ.
Anne gösterdiğini kenara al bence, alttakiyle modeli karışmasın.
Şöyle. Şöyle göstereyim. Hep bunlar arkadaşlar gerçekten bunlar kolay örülmüyor. Zor örülüyor. Dediğim gibi hep bunlar el emeği, göz nuru. Birer birer göster Nursen. Yazmalarımız da çok güzel. Eski yazmalardan değil bunlar. Yeni yazmalardan. Burada ben Selim'imin beşiğini örmüştüm. Bundan Nurseyim'in de var. Çocuklarımı birer tane çocuklarının beşiklerini örsünler diye krem. Ne sarı ne krem şöyle koyayım. Şöyle. Bugün Seda'nın hemen hemen hepsini göstermeye çalışacağım.
Ay mor. <laughs>
Mor. Nurseyim'in en çok sevdiği renk.
Ben mora bayılıyorum. Bir de bordo.
Bunu kayınvalidesi koymuş. Kayın.
Anne o iki taneydi sanki.
Yok bir tane.
Ah, tamam.
Şöyle şoya çok güzel ve çok zor örmesi.
Şöyle. Nursel hepsini göster, şöyle göstermeye çalış.
Bunlar anne neyle örülüyordu?
Motif motif serumla örülüyor.
Ortasında serum.
Hı hı. Buna şuralara küçük serum, ortalarının küçük serum oluyor.
Yuvarlak yerler.
Evet.
Zaten şurada da belli.
Hı hı. Küçük serumlar oluyor. Küçük serumlarla örülüyor. Bunu kayınvalidesi yapmış. İğne oyası dedikleri işte bu mekik. Biz mekik deriz.
Bu şuralar mekik herhalde.
Evet. Şöyle. Buna da kayınvalidesi yapmış. Şöyle. Şu da boncuk oyası. Bu da aynı mekik. İğne oyası da mekik yani. Buna da kayınvalidesi yapmış. Kayınvalidesi de çok verdi. Bayağı verdi.
Bu çok güzel.
Evet. Buna da kayınvalidesi vermiş. Şöyle. Yazmaları çok güzel. Hep ağır renk. Şöyle göstereyim. Bu da motif motif örülüyor. Sonra ekleniyor bunlar ayrı ayrı renk renk. Şöyle. Bu da serumunun oluyor. Bunların yazmaları eskiydi biraz. Ben bunların yazmalarını sonra değiştirdim. Bu da mekik.
Anne sen üstüne koy da ben gösteriyorum.
Tutamadım.
Bunu da kayınvalidesi koymuş. Kırmızı modaydı önceden.
Sence mekik mi kolay?
Mekik. Mekik, ben mekik bilmiyorum.
Hayır, mekik mi kolay tığla örülen?
Mekik daha kolay da ben mekik bilmediğim için bana zor geliyor işte. Şu da mekik. Bu da boncuk oyası. Bunu da kayınvalidesi koymuş. Bu da boncuk oyası. Önceden bunlar pek meşhurdu. Bu da iğneyle. Bu da iğne oyası gibi yine iğneyle diziliyordu bu boncukla. Zor oluyordu dizilmesi. Şu da boncuk. Bunları dartınan yok da. Yani Nursevim'in Halil'e ne yaptıysam onu göstermek istedim. Aynen Seda'ya da yaptım. Birkaç tane arkadaşım da dediler, bir de onunkileri görem dediler. Burada kayınvalidesi yapmış. Şöyle.
Bundan bende de mi vardı?
Bundan senin de var, abinin de var. Üçümüzün de var. Şunu da kayınvalidesi yapmış. Şöyle göstereyim. Şunun örneği de çok güzel. Şimdi çocuklar dartılmıyor galiba. Önceden yaptık, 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 koyduk. Bizler dartınıyoruz da çocuklar dartınmıyor. Bizler eşarpsız yapamıyoruz. Çocuklar da başına eşarp almıyorlar. Şöyle buna da kayınvalidesi yapmış. Buna da kayınvalidesi yapmış. Göster göster benim.
Gösteriyorum anne.
Buna da kayınvalidesi koymuş. Bunlar kayınvalidesinin kodukları.
Şöyle kayınvalidesinin de çok içinde Allah razı olsun. Çok verdi. Bu da boncuk oyası. Serumla oluyor yine bu da. Serum oyası deriz.
Aa, o çok güzel bir şey.
Evet. Bu çok güzel örneği.
Anne hediye miydi o da?
Hediye gelmişti o da. Senin araya da dartılmaz bunları da.
Takmaz evet.
Biraz hatıra. Pürçüklü sasından dartılmaz.
Artık çok fazla yok anne ya.
Heh.
Çok fazla takan yok artık onları.
Aslında takılsa iyi yavrum da en güzel takılmak da. Yok işte.
<laughs> Maalesef yok.
Bizler de sen bizler yazmasız yapamayız. Siz de yazmalı yapmıyorsunuz. Keşke yazma dartınsanız. Burada da Selin Aryam'ın, Selim'imin kimi giymiş, kimi giymemiş. Şu rengin, yeleğin güzelliğine bakın be. Ama bunların hiçbir zaman modası geçmiyor. Şöyle yaklaştırın Nursem'e örneğini göstermek istedim. Bunlar kayınvalidem örmüştü. Selin Arya'mıza. Biraz kedi. Benim Seda'nın evi sıcak olduğundan fazla yelek süeter giyemiyor çocuklar.
Bize falan gelirse.
Bizi gelirlerse şöyle.
Ya da babaannesine.
Bu da örgü hediye geldi. Arkadaşımdan hediye getirdi. Şöyle bu yanda. Bu da yeni örgü. Şöyle. Şurasını hazır etmişler. Bunu kayınvalidesi örmüş Selim'e. Dediğim gibi bundan evler çok sıcak. Çocuklar bizim eve gelirse ancak kayınvalidesini giderse giyiyorlar. Şunu Selim'im çok giydi. Bayağı giydi şuna. Biz de çok giydi. Tabii bizim evler biraz soğuk oluyor. Bunları giydi Selim ama kızım koydu bunlara. Belki kızımız giyer de yumuşacık duruyor daha. Örgünün hiç şeysi geçmiyor. Bunu kayınvalidesi örmüş.
Çift taraflı.
Çift taraflı bu. Bunun hem beyazı giyiliyor, beyaz tarafı, hem de mavi tarafı gidiyor. Bu da benim Selim'imin de. Şunu bakın daha stres duruyor üstünde. Bayağı giydi şunu bir yere giderken ama kızım bunları kimseye vermedi hatıra diye. Şöyle göstereyim. Bunları babaannesi ördü çocuklara. Bunları yakından göstereyim. Şöyle göstereyim. Bunları babaannesi örmüş.
Bunlar babaannesi ördü. Şunu da kayınvalidem Selin Ali'ye ördüydü. Ama dediğim gibi giyemedi çocuk, çok sıcak evlere. Şunlara, şunun elbisenin güzelliğine bakın. Renginin, elbisenin. Yakından tut Nursem, iyice bayağı yakından tut. Görünsün. Çok da güzel örgüsü var. Maşallah. Bu da Selin Aliye'nin babaannesi örmüş. Ceket. Bunu da Selin Aliye örmüş babaannesi. Çok güzel, yumuşacık. Şöyle kapşonlu ceket. Yine bunu da babaannesi örmüş, boyunluk. Selanik örgü diyorlar bunu. Selanik diyorlar nasılsa örgünün adı. Bunu da babaannesi örmüş. Selim'e. Benim dünürüm de güzel örer her şeye. Beceriklidir. Buna da babaannesi örmüş Selim'e. Şuna ben ördüm bunu Selim'e. Buna da yine Selin Ali'ye babaannesi örmüş. Kapşonlu şöyle. Yelek. Buna da kayınvalidem ördüydü. Şöyle göstereyim. Bunu da ben örmüştüm. Selin Aliye'me. Şöyle yumuşacık giysin diye. Bazen giyiyorlar, bazen bunları giymediler hiç. Çünkü evler aşırı sıcak. Bu Selanik örgüsü bu. Bunu da ben örmüştüm. Şöyle göstereyim. Buna da babaannesi Selin Ali'ye örmüş. Şöyle. Bunu da ben örmüştüm Selin Aliye'me. Ebru ipine. Bunu Selim ördüm. Bunu bayağı benim kuzum giydi. Annesi hatıra diye koyvermiş. Benim dünür de maşallah hep şapkalı örmüş. Yeleklere, süeterlere. Bu da yine Selim'e örüldüydü.
Şu hazır kazak. Bunu ben örmüştüm. Seda evlenmeden kızım olur oğlum olur diye. Bunu da kayınvalidem örmüştü. Bunu da babaannesi örmüş Selim'e. Kapşonlu. Bunlar tabi biraz giydi. Geri koydu kızım. Bu doğduğu geldi Selin Ali'ye. Vallahi göstermeyle bitiremedim bu.
Evet. Yerimiz de bitiyor.
Buna da babaannesi ördüydü Selin Ali'ye. Annem örmüştü. Bunu da ben örmüştüm Selin Ali'ye doğdu ya. Şuna da kayınvalidem ördü Selin Ali'ye yine. Bu da yine Selin Ali'ye örmüştüm yelek. Şöyle göstereyim. Bunları bayağı biraz giydiler. Biraz giydiler, yıkadı annesi, geri koydu. Sonra da ya insan ne olur ne olmaz. Şimdi havlulara geçtik arkadaşlar. Bugün hepsini sığdırmaya çalışacağız Seda'nın. Bunlar havluları. Havluları yakından çek Nursel. Şöyle bu da serumunun oluyor. Bunun örmesi de biraz zor oluyor. Bu da serum. Kız bunun fermuarı bozulmuş. Açamadım ben Nursel. Dur. Şöyle göstereyim. Gösterdim geçen Halil'in, Nurseyim'in. Aynı bakın arkadaşlar. Nurseyim'in Halil'in ne yaptıysam aynı Seda'ya da yaptım. Yani hiç çocuklarımda ayrımcılık yok. Daha da şu günde ne örersem hepsini bir örerim. Bakın şöyle. Nurseyim şöyle arada gösterelim yine sen. Heh. Yakından çek. Geçenkileri biraz uzak çekmişiz biz. Tabi bunlardan biraz kullandı Nur Seda. Havlularına bakın. Gerçekten benim kızım evleneli kaç sene oldu. Havluları yumuşacık. Kadife havlu. Yakından çek Nurseyim şöyle bir. Havlular yumuşacık. Daha havluların modası geçecek değil. Daha da ben bunları önceden ördüm. Tam benim kızımın 40 tane havlusu vardı. Bu da yine ortası serum oluyor. Selanik boncuğunun oluyor. Bunun örmesi de biraz eklemesi zor oluyor. Şöyle.
Bu da yine kızımın kuşlu havlusu.
Bunlar bir ara çok modaydı.
Bunlar meşhurdu bir ara.
Ben hatırlıyorum, annem örüyordu sürekli.
Önceden hep örerdim ben de şimdi yapamıyorum galiba fazla. Bu da balık sırtı derler. Şöyle siyah bir şey getirip üstüne koy koyuverdik. Şöyle. Bunun örmesi de çok zor oluyor. Bu sık iğne olduğundan buna kanser oyası derlerdi. Adam kanser etti derlerdi. Oyası sıkıdı. O yüzden örmesi çok zordu. Bir tane ördüm. Nur Sevim'le Halil öremedim ben örnekte. Burcu'nun fermuarını bozdum ben de. Çıkaramadım. Şöyle Nur Sevim biraz yakından göster şöyle. Heh.
Yakından gösteriyorum zaten anne.
Halil'le Sevim'ini yaptıysam Seda'nın daha fazlaydı. 40 tane havlusu vardı. Ama Halil'le Sevim'in kadar yok. Olduğu kadar olacak. Çünkü kolum çuvarı yapamıyorum. Bunların kimini kullanmış kanı, kimini dağıtmış kanı, kalanı bu. Kalanı bunlar. Şunun örneğini göstereyim. Bunu dezem yapıyorum işte. Bu takvim yaprağından. Bu takvim yaprağından örülüyormuş. Nasıl örülüyorsa. Zor bir örnek bu. Çok zor. Şu da ya Nursevim şöyle açık getirdim. Şöyle göster bir. Yakından göstermiyorsunuz diyorlar.
Gösteriyorum anne.
Bu da çilek oyası derler. Bu çilek oyası bunun adı.
Sen düzgün tutmuyorsun ki.
Bu da ortaları büyük halka serum bunların ortası. Şöyle gösterin. İnşallah düzgün çıkmışlar. Geçen de ne kadar düzgün çekmeye çalışırsak çalışan güzel çıkmamış. Yani bayağı uğraştık da olmamış. İnşallah bunlar düzgün çıkmıştır. Bu da kırmızı gül derler. Bu da kırmızı gül. Bu da arkadaşlar örmesi zor bunun biraz. Bunlardan ben birer tane yaptım. Öbür çocuklarım yapamadım. Çünkü örmesi bayağı zordu. Şimdi havluları yıkacağız. Bunun örneğini şöyle.
Bayağı bir hediye vermiş bunlara. Şu da, bu da firkete deriz. Biz firketenin örülüyor. Evde firketeler olurdu. Onlardan örülüyordu. Şimdi bunlar yok galiba. Bu da hazır havlu. Bunu hazır havluymuşmuş. Göstermeyle bitmeyecek arkadaşlar. Bugün hepsini sığdırmaya çalıştık. Burada da patikleri var. Yerimiz var mı Sevim?
Yok, 5 dakikalık yerimiz var anne.
Göster bakalım bir. Şöyle geçen gösterdiğim patiklerden, yani hiç mi giymedi bilmem benim kız. Hiç mi giymedi anlamadım. Hepsi duruyor daha patiklerinin.
Giydikleri de var da.
Giydikleri de var da çok sıcak, aşırı sıcak benim kızın evi.
Evet, dediğim gibi bir köye falan giderse.
Bir köy kayneskinin evde kaloriferle. Bir bizim ev zobalı.
Anne patik mi kaldı? Babet çorap falan giyiyoruz artık.
<laughs> Baba çorap giyiyorlar. Ben bunları dağıtıvereceğim Seda. <laughs> Şunu bak, bir şunu bakın arkadaşlar. Dolu patiyle göstermeyle bir saatten önce bitireceğim göstersem.
Ama yerimiz yok anne. Şu anda videoyu bitiremeyeceksin.
İşte Biz tabii bir iki tane video çektiğimiz için günlük bir
Bir de kartımızda sorun oluştu.
patikleri göstermiyorum galiba arkadaşlar.
Belleğimiz dolu.
Çünkü başı olmayacak. O yüzden videomuzu bitirmek zorundayız. Şöyle patiklerimiz çok. Nursen. Arkadaşlar patikleri de çekeceğiz. Daha çok çekeceğimiz şeyler de inşallah sonra bir daha çekebilirsek. Biz bir tane video çekmiyoruz. Tabii bir iki tane video çekiyoruz. Yerimiz kalmamış. Nursen ver oradan işaret ediyor. Bitir anne, bitir anne. Videoyu bitireceğiz. Patikleri de göstermek istedim ama neyse galiba patikleri de başka bir zaman. Yine bir videomuzun daha sonra geldik. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bizden ne olursunuz esirgemeyin. Bekliyoruz güzel yorumlarınıza. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı akşamlar.